Bugün neden izlemeniz gerektiğini anlatacağımız dizimiz How I Met Your Mother. Bence bu da yine yabancı dizi izleyenlerin mutlaka adını duyduğu bilindik bir dizi. Ama buna rağmen izlememiş olanları da aramızda görmek istiyoruz. Geçelim neden bu diziyi izlemelisiniz sorusunun cevaplarına. bir. Mükemmel zaman değişimleri. Bu dizide anlatım tekniği şu zamana kadar izleyeceğiniz dizilerde hiç rastlanılmayan bir şekilde kullanılmış. Mesela bir sürü alakasız olay aynı anda gerçekleşmekte. Fakat bölümün sonunda doğru birbirine bağlanan mükemmel bir olay döngüsü oluşturuluyor ve o alakasız olan olaylar bir anda çok mantıklı bir hale geliyor. iki. Her bölüm ayrı bir kafa. Dizinin ana konusu sürekli ilerliyor. Fakat her bölümde anlatılan hikayeler birbirinden farklı. Bu dizinin bir diğer özelliği ise karakterin bir şeye takılıp bölüm boyunca o şeyi kullanması. Bu bazen bir cümle olur, bazen bir aksesuar veya da bir kişi olur. üç. Karakterlerle izleyiciler arasındaki bağ. Bu dizideki karakterlerden en az birini kendimize benzettiğimiz anlar olmuştur. Çünkü her karakterin tavrı ve düşünce yapısı ayrı ve izleyenler arasındaki kendisiyle bağdaştırdığı bir karakteri mutlaka bulan insanlar var. Ayrıca her karakterin kendine has bir repliği veya bir hareketi var. Bu da o karakterin hayranlarına çok özel bir malzeme veriyor. dört. dokuz sezon izlettiren akıcılık. Üst üste kaç sezon izlerseniz izleyin, bu kesinlikle hiçbir şekilde sizi sıkmıyor. Bunun sebebi dizinin ana konusu olan anne ile tanışma meselesi dokuz sezon boyunca izleyicileri ekranına kitlemesidir. Bir diğer sebebi ise bölüm sürelerinin yaklaşık yirmi dakika olmasıdır. Yani eğer zamanınız varsa iki günde bir sezonu bitirebiliyorsunuz. beş. Espri anlayışı ve evrensellik. Yabancı komedi dizilerini izlemek sizleri bazen korkutur. Bunun sebebi yapılan esprilerin Amerikan mizah anlayışına ait olmasıdır ve bunun sonucunda gülmeyeceğinizi ve sıkılacağınızı düşünürsünüz. Ama bunu ilk sezonu izlediğinizde bile yanlış bir fikir olduğunu düşünürsünüz. Bu dizi her ne kadar Amerika ve Kanada kültürüne ait olsa da ne yaşarsanız yaşayın komik bir dizidir. Yani sizler hangi ülkede yaşıyor olursanız olun, hangi kültüre ait olursanız olun, bu dizinin sizi güldürmemesi için hiçbir sebep yok. altı. Diziden sonra hissedilen duygu. Diziyi izleyenler arasında dizinin finali ile alakalı genel görüş ya finalin tatmin etmediğidir ya da finalin istediği gibi olunmadığıdır. Sonuç olarak dokuz ay boyunca bir dizi izliyorsunuz, bir karaktere, bir ortama bağlanıyorsunuz ve bunun final sezonunda sizi çok büyük bir etki bekliyor. Ama dizinin şöyle bir yanı var ki dizi bitmiş bile olsa arada bir bölüm açıp izleme isteğini durduramıyorsunuz. O yüzden How I Met Your Mother dizisini ölmeden önce kesinlikle izlemelisiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere büyük bir kitleye sahip ve zamana meydan okuyan bir diziyi neden izlemeniz gerektiğini altı maddede anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Dizi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.